Merhaba, hoş geldin. Dikdörtgenler prizmasının ikinci pekiştirmesi olan toplamda üçüncü pekiştirmeye başlıyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım, iyi dersler diliyorum. Başlayalım birinci soruyla. Evet. Ne demiş? Ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden A, B ve C olan dikdörtgenler prizmasının hacmi iki yüz kırk santimetre küptür. Alanı yüz seksen santimetre kare ise bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C nedir? Ha, yüzey alanını biliyoruz. Değil mi değerli arkadaşım? İki tane e, ikişerli çarpımların iki katı. iki A B, A C, B C. Hacimi de taban alanı çarpı yükseklikti. Şu taban alanı dersek bu da yükseklik oluyor. Hay hay. Şimdi e, istersen şu ifadeyi, bizden istenen ifadenin ne olduğunu şu aşağıda bir gözlemleyelim. Ne dersin? Hemen yazalım. bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C. Şimdi burada e, bunu B ve C ile çarpalım. Bunu A ve C ile çarpalım. Bunu da A ile B ile çarpalım. Değil mi? O zaman yukarıda sırayla yazıyorum. A B artı A C artı B C bölü ne gelecektir? A B C gelecektir değerli arkadaşım. Evet. Şimdi e, bize verilenleri o zaman e, tek tek gözlemleyelim. Çarpı hacmi iki yüz kırkmış. Tamam. iki yüz kırk hacim A çarpı B çarpı C iki yüz kırk santimetre küp. Alanı ise yüz yirmi, yüz yirmi. Yani şu ifadeyi kaça eşitmiş? yüz yirmi santimetre kare. Doğru mu? Bu ifade yüz yirmi santimetre kare ise şurada iki yüz kırk santimetre küp. O zaman A B, A C ve B C'nin toplamına da ne kalacaktır? Yarısı yüz seksen, yarısı doksan kalacaktır. Doğru mu? Bu da neydi değerli arkadaşım? iki yüz kırk idi. Dolayısıyla otuza bölersek üç bölü otuza bölersek sekiz. O zaman sorumuzun doğru cevabı üç bölü sekiz, yani E seçeneği olacaktır. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruyu ben yine daha belirgin bir şekilde yan tarafta çizmeye çalıştım. Şu açı, tepede görülen bu açı havada bir dik üçgen. Evet, burada Pisagor bağıntısı uygulayacağız, doğru mu? Hemen gelelim. Dikdörtgenler prizması. Ayrıtların uzunlukları B C verilmiş, A B verilmiş ve yüksekliğimiz beş olarak verilmiş. Hay hay, yani şuradaki mesafemiz beş. Şimdi e, tabanımızın e, şurası doksan dereceydi, doğru mu? Ya burası da altı idi. Yani şuraya altı diyecek olursak doksan derece altı, on iki, burası ne olacaktır? altı kök beş değil mi? O zaman yarısı üç kök beş ve üç kök beş. İki eşit parçaya bölmüyor muyuz? Değil mi? Köşegenler birbirini ortalardı dikdörtgende. Evet, yani şuralar birbirine eşit idi. Tamam, tamam, altı kök beş. Hay hay. Şimdi burası kaç? Yüksekliğimiz beş idi. O zaman bu üçgende Pisagor bağıntısı uyguluyoruz. Hangi üçgende? Ee, yazalım. O, D, R üçgeninde Pisagor bağıntısı uyguluyoruz değerli arkadaşım.
O zaman ne diyoruz? beşin karesi artı üç kök beşin parantez karesi eşittir x kare. Buradan yirmi beş artı dokuz çarpı beşten kırk beş eşittir x kare. X eşittir kök yetmiş yapacaktır. Doğru mu? Kök yetmiş santimetre. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? E seçeneğidir. Devam ediyoruz. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruyu baktığımızda ne görüyoruz? Bir dikdörtgenler prizması taban ayrıtları ona dört ve yüksekliğini bilmiyoruz. İçinde bir miktar ne var? Su var. Evet. Her iki kapta bulunan su miktarları eşit. E burada da bir dikdörtgenler prizması var. O zaman her iki kaptaki su miktarlarının eşit olması ne anlama geliyor? Hacimlerin eşit olması anlamına geliyor. Hacimleri eşit. Neydi hacim değerli arkadaşım? Taban alanı çarpı yükseklikti. O zaman buna V bir, buna da V iki diyelim. Evet, hacimleri birbirine eşit diyelim. O zaman birinci bölgenin alanı taban alanı çarpı yükseklik. on çarpı dört kırk. Yani tabanımızın alanı kırk çarpı x. kırk çarpı x eşit olmalı. İkinci bölgenin hacmi ise taban alanımız nedir? Tabandan kastımız burası. üç kere beş on beş. Doğru mu? on beş çarpı yüksekliğimiz nedir değerli arkadaşım? dört. Hay hay. O zaman ne yapalım? dörde böldük on, beşe böldük iki, beşe böldük üç. O zaman x eşittir üç bölü iki santimetre olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? A seçeneğidir. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda da e, açık şekil verilmiş herhalde, yukarıdaki şekilde tabanları çıkartılmış dikdörtgenler prizması. Hay hay. Yan tarafta bunun kapalı hali verdik. Yani dikdörtgenler prizmasının şu yüksekliği oluyor. Tabanı B ve C. Gördüğünüz üzere bunlar tabanlara denk geliyor. Şu kenarlar. Doğru mu? Katlandığı zaman bunlar tabanlara denk geliyor. Yüksekliğimiz A olacaktır. Sonuç itibariyle harfler bulundukları ayrıtın uzunluğunu gösterdiğine göre bu prizmanın taban ayrıtın uzunlukları aşağıdakilerden hangisidir? Yani ee, biz şöyle özetleyelim. Buraya birinci bölge dersek bunun üstüne hangisi gelecek? Burası gelecek. Birinci bölge. İkinci bölge dersek yan, yani karşılıklı. Bu da ikinci bölge karşı, karşısına gelecek. Sonuç olarak burada da şekilde de görüldüğü üzere E ile D nerede oluyor? Taban ayrıtları olacaktır değil mi? Şekilde de bakıyoruz. E ve D. Ne oluyor? Taban ayrıtları oluyor. Zaten B ile D birbirine nedir? Eşittir. Anlaştık mı? O zaman sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Hadi bakalım gelelim beşinci soruya. Hmm, beşinci soruda ne yapacağız? Bakalım bakalım.
Şimdi hemen bir renk değiştireyim. Ali'nin elinde yeterli sayıda eşit uzunlukta demir çubuklar ve mıknatıs küreler bulunmaktadır. Tamam. Hmm. Tahmin ettiğim şey mi acaba? Ali'nin ayrıt uzunlukları birbirinden farklı en küçük hacimli bir dikdörtgenler prizması yapması için kullanması gereken mıknatıs ve küre sayı, mıknatıs küre sayısı A. Hay hay. Demir çubuk sayısı B ise A artı B nedir? Yani kullandığımız bunun etrafını, yani bu nedir? Dikdört e, silindir şeklindeki silindir şeklindeki borular ve onun uçlarına ekleyeceğimiz küre şeklindeki bilyelerle toplam kaç tanesini kullanarak dikdörtgenler prizması yapabiliriz diyor. Ama altını çiziyorum burada. En küçük hacimli diyor. En küçük hacimli ve ayrıt uzunlukları birbirinden farklı diyor. Burası sorunun can alıcı noktası değerli arkadaşım. O zaman biz buraya istersen üç diyelim. Buraya bir diyelim. Buraya da iki diyelim yan ayrıtına da. En küçük uzunluklar ve uzun birbirinden farklı olduğu için. Şimdi dolayısıyla hemen başlayalım mı? Bir tane bilye koyduk buraya. Bir ne koyduk? Boru koyduk. Evet, buraya bir tane boru koyduk. Öbür kalemi seçiyorum hemen. Farklı bir rengi de geçeyim. Onunla daha rahat işlem yapıyorum. Buraya bir tane boru koyduk. Şuraya bir tane bilye koyduk. üç tane olacak değil mi? Bir tane koyduk. Bir tane koyduk. Yani sonuç itibariyle aynı şeyi buraya yapalım. Bir tane koyduk. Bir uzattık. Bir boru kullandık. üç santim olduğu için üç tane boru koyacağız. Doğru mu? Ve bunların uçlarına da ne koyacağız? Demir bilyeler koyacağız. Evet. Aynı şekilde buralarda boru var, e, demir bilyeler var zaten. Burası bir birim olduğu için bir sant bir tane boru kullanmış olduk. Aynı şekilde buraya da bir tane kullanmış olduk. Sonuç olarak e, tabanda bir, iki, üç, dört, dört de burada sekiz tane var. Bir de üst taban olduğu için, üstte taban olduğu için iki çarpı e, sekiz eşittir on altı tane. Bilye hesaplıyoruz. Bilye sayısı. Bu nedir? E, alt ve üst tabanda. Gelelim kenarlara. E, bu ayrıtımız kaç birim? üç birim, iki birim olduğu için de buraya iki tane demir koyacağız. Bir tane araya bilye koyacağız. Doğru mu? Şuraya bir tane boru, bir tane daha buraya boru. Buraya da bir tane ne koymuş olduk? Bunlar zaten yukarıdaki e, yukarıdaki şekile bağlı olarak burası zaten neydi? Maviydi değil mi? Buralar mavi. Buraları hiç ellemeyelim. Buralar mavi. Zaten arada ne var? İki tane. Arada iki tane koyduk. Heh, gelelim buradaki farka. E, yan yüzlerde de sadece birer tane kırmızı bilye koyuyoruz. Araya birer tane bilye koyacağız. iki. O zaman ne olmuş oldu? dört tane araya bilye gelmiş oldu. iki tane de boru koymuş olduk değil mi ayrıyeten, ilaveten? bir, iki, bir, iki. Sonuçta bir, iki, üç, dört tane de yan tarafta var. bir çarpı dört, dört tane de yan tarafta var. yirmi tane bilye kullanmış olduk. Gelelim borulara. Kaç tane boru kullanmış olduk? bir, iki, üç, üç de burada altı, yedi, sekiz. sekiz de yukarıda. iki çarpı sekiz eşittir on altı. Tamam. bir, iki, üç, dört. Yan yüzlerde de ikişer taneden dört çarpı iki. dört çarpı iki. sekiz de burada. Kaç tane borumuz etti? yirmi dört tane. Toplamda ikisinin toplamını soruyor. İkisinin toplamı kırk dört tane argüman, boru ve bilye kullanmış olduk. O zaman sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım B seçeneğidir. Gelelim altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda ne görüyoruz? Şöyle soruyu bir okuyalım. Hemen bir renk değiştirme. Evet. Ayrıtları birer tam sayı ve hacmi yüz kırk dört santimetre küp olan bir dikdörtgenler prizmasının hmm, ayrıtları birer tam sayı ve hacmi yüz kırk dört santimetre küp olan dikdörtgenler prizmasının alanı en büyük olanının alanı kaç santimetre karedir? Hmm, hacim bu. Hacim yüz kırk dört. O zaman neydi bu? Ee, yüz kırk dört dediğimiz ifade A çarpı B çarpı C. Yani alanın, yani ikişerli çarpımların büyük olabilmesi için, çarpımları verilen ifadelerin toplamlarının büyük olabilmesi için aradaki farkların fazla olması gerekiyordu değil mi? Ee, temel kavramlarda bunu görüyorduk. Çarpımlarının yüz kırk dört, toplamlarının büyük olabilmesi için en büyük alanı diyor. O zaman biz A'ya yüz kırk dört desek, ayrıtları farklı demiyor. B'ye ve C'ye birer desek. Çünkü ne kadar aralarındaki fark fazla olursa o zaman ikişerli çarpımların toplamları daha büyük olacaktır. Sonuç olarak iki çarpı yüz kırk dörde bir, burası yüz kırk dört yaptı. Artı yüz kırk dörde bir, bu da yüz kırk dört yaptı değerli arkadaşım. Bu bire bir, bir kere bir, bir yaptı. Buradan yüz kırk dört, yüz kırk dört, iki yüz seksen sekiz, bir daha iki yüz seksen dokuz. iki çarpı iki yüz seksen dokuz, bu da eşittir. Ne yapıyor? beş yüz yetmiş sekiz santimetre kare yaptı. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne olur değerli arkadaşım? C seçeneği olacaktır. Gelelim yedinci sorumuza. Hmm, yan tarafta hemen çizdim ben şekli daha iyi anlaman için. Evet, burada ne görüyorsun? Bu şeklin açık halini. Sonuçta bir A noktasında bir karınca var. Değil mi? Karınca prizmanın yüzeyinden hareket ederek P noktasına varacaktır. Buradaki mevzu nedir? Ee, bunu küpte de anlattım detaylı olarak. Dikdörtgenler prizmasını da anlatmış oldu, anlatmış olmam gerekiyordu konu anlatımında. Oradan bu yüzeydeki hareketle nasıl olduğu konusunda detaylı örnek yaptım. Orayı dinlemediysen, izlemediysen mutlaka izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü çok fazla ve çok çeşit örnek tipi orada göstermeye çalışmıştım.
Bunu hatırlatmaya gereği hissettim. Şimdi geçelim sorumuza. Sonuçta bu karıncanın yatayda ve düşeyde alacağı yollar bizim için önemli değerli arkadaşım. A noktasından P noktasına gidebilmesi için yatayda A B kadar ve B C kadar gidiyor. A B'miz sekiz, B C'miz soruda verildiği üzere dört. Yatayda demek ki on iki santimetrelik yol aldı. Şimdi düşeye gelelim. Ee, bire dört, dört, bire beş oranı var. Yani K'ya beş K oranı var burada. Sonuçta A K'nın tamamı altı verilmiş. Yani A K dediğimiz burası altı. Dolayısıyla burası altı ise burası bir ve burası da kaç yapacaktır? beş K'da beş yapacaktır değil mi? O zaman P C kısmımız beş olacaktır ki burası bir dik üçgen. Bizden istenen en kısa mesafe burası. Yani A P uzunluğumuz Pisagor'dan ne çıkacaktır? Bu dik üçgenden beş, on iki, on üç üçgen olacaktır. Doğru mu? O zaman bizden istenen A P uzunluğu on üç santimetredir. Demek ki bu karıncanın yüzeyden alacağı en kısa yol on üç santimetre olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Gelsin sekizinci soru. Hmm, hemen çizdim. Çizdim şekli kenarda. Çizdim. Daha iyi anlaman için çiziyorum işte. Daha iyi değil mi? Bak şekli görselleştirdim. Bunu çizmek için zaman kaybetmek istemiyorum. Tekrar belirtiyorum. Bir dikdörtgenler prizmasının içine yerleştirilebilecek en uzun çubuğun uzunluğu dikdörtgenler prizmasının neyine? Neyine? Hadi. Evet, duyamadım sesini. Evet, bildin değil mi? Cisim köşegenine eşittir. Cisim köşegen uzunluğuna. Cisim köşegen uzunluğuna eşittir. Yani bir dikdörtgenler prizmasının içerisindeki en uzun kenar nedir? Cisim köşegen uzunluğudur. Doğru mu? Çünkü şu yüzeydeki köşegenlerin hepsinden çok çok daha fazladır. Pardon. Biz yüzey köşegenleri neydi? Mesela bu. Hemen bakalım. Yüzey köşegeni. Zaten en uzun kenar e, köşegendir. Hangi köşegen? Bakalım. Bir daha tekrar etmiş oluruz. Şurada da bir yüzey köşegenimiz var. Tek tek bunları belirteyim istersen ben sana. Birincisi nedir değerli arkadaşım? Kök içerisinde a kare artı b karedir. Değil mi? Şu kök içerisinde a kare, pardon b kare artı c kare. Bu. Bu kök içerisinde a kare artı b kare. E, bu da kök içerisinde pardon bu kök içerisinde a kare artı c kare. Yüzeydeki değil mi? A kare artı c kare. Hemen bunu da buraya not olarak yazalım. Evet. A kare artı c kare. Burası da kök içerisinde a kare artı b kare olacaktı değerli arkadaşım. Sonuç olarak buraları yazdık. Cisim köşegenimiz neydi? Kök içerisinde a kare artı b kare artı c kareydi. Demek ki diğer bütün köşegenlerden ve kenarlardan A B C'den de en uzun kenar nedir? Cisim köşegenleri. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir değerli arkadaşım. Gelelim dokuzuncu soruya. Hmm. Beni iyi dinle. Çok iyi dinle. Devam ediyorsun beni iyi dinlemeye. Şimdi şekilde Dikdörtgenler prizmasının içerisinde bir takım e, kenarların birbirleriyle olan eşitlikleri, yani iki eşit parçaya bölmüş. Burası da iki eşit parçaya bölmüş. Bunun hakkında bilgi verilmiş. Yukarıdaki K L B M N F üçgen dik prizma, yani şurada havada asılı duran bir üçgen dik prizma var. Neyin içerisinde? Dikdörtgenler prizmasının içerisinde. Ve bunların hacimleri oranını soruyor. Çünkü şimdi ben sana şunu söylemek istiyorum. Hacim neydi hacim? Hacim taban alanı çarpı yükseklikti. Doğru mu? Şimdi ee, şu iki prizmaya bakacak olursak iki prizmanın yükseklikleri eşittir. Neden? İkisinin de yüksekliği G C'dir. Doğru mu? Ya da ne diyebilirsin? N L diyebilirsin. Fark etmez. Dolayısıyla bu iki prizmanın yüksekliği eşit olduğu için hacimleri taban alanlarıyla doğru orantılıdır. Anlaştık mı? O zaman biz taban alanlarını bulursak değerli arkadaşım sorunun ve bunları oranlarsak sorunun çözümünü de bulmuş olacağız. Hadi bakalım iyi dinle. Bu dikdörtgenler prizmasının taban alanı bulmak için bir dikdörtgenin yani e, özelliğinden alanları parçalama yönteminden faydalanıyorduk. Ne yöntemi vardı? Sinüste alan teoremi. Sinüste e, sinüs sinüste alan teoremi. Hatırlıyor musun? Hı. Şimdi şuraya bakacak olursak bu bir dikdörtgen. E, bu açıların hepsi birer doksanar derece. Paralel kenarda da aynı özellik geçerlidir. Dolayısıyla e, her bir açı doksan derece olduğu için buraya örneğin A A diyelim. Buraya B B diyelim. Buraya da iki B O. Burası iki B, burası da iki A olacaktır. Alanlar sinüste alan teoremi neydi değerli arkadaşım? Örneğin iki kenar uzunluğu ve aradaki kenarın aradaki kenarın sinüs değerinin çarpımının yarısıydı. A çarpı B çarpı sinüs doksan bölü iki idi. Doğru mu? Şimdi hepsinde bu sinüs doksan bölü iki, bu alanların hepsinde sinüs doksan bölü iki aynı olduğu için o zaman bu üçgenlerin alanları, yani şurada e, kahverengi, açık kahverengi bölgelerin alanları kenarların çarpımlarıyla doğru orantılı. Dolayısıyla A çarpı B'ye S diyecek olursak A çarpı iki B'ye iki S, B çarpı iki A yani iki A B'ye de yine iki S diyeceğiz. Değil mi? Hay hay. Şimdi gelelim büyük üçgenin, büyük dörtgenin yani dikdörtgenin alanını bulmaya. Dikdörtgenin alanı iki tane üçgen alanından oluşuyordu. Şimdi şunu iki parçaya böldük. iki B ile iki A'yı çarparsak dikdörtgen alanının komple yarısı, yani bu üçgenin alanı ne olmuş oluyor? Yarısından dolayı dört, e, dört S olmuş olacak, doğru mu? Yarısı dört S. Sonuç olarak e, burası dört S ise e, tamamı da dört S, dört S yani sekiz S yapacaktır. Burası komple dört S. Burası da komple dört S. O zaman dikdörtgenimizin alanı sekiz S yapacaktır. Yani alan E, F, G, H dikdörtgenimizin alanı kaç yapacaktır? sekiz S yapacaktır. Hay hay. Şimdi gelelim bu prizmaların hac-, e, o zaman ne oldu? Tamamı sekiz S ise şurayı hemen siliyorum. Şuraları siliyorum. Buraya iki S, iki S bunlar tamam baki. Tamamı sekiz S demiştik. Bunları biliyoruz artık. Şimdi tamamı sekiz S ise değerli arkadaşım buradan ne yapabiliriz? O zaman sekiz S'ten iki S, bir S ve üç, iki S'i daha beş S'i çıkartırsak toplamda geriye kaç S kalacaktır? üç S kalacaktır. Yani taralı bölge mavi eşittir sekiz S'ten sekiz S'ten beş S'i çıkartırsak geriye üç S kalacaktır. He, o zaman prizmaların hacimleri oranı yani V bir bölü V iki diyelim. Bu da ne olacaktır? Yukarıdaki mavi bölgenin alanı yani üçgen prizmanın taban alanı üç S ve dikdörtgenler prizmasının tamamının taban alanı sekiz S olacağı için buradan alanları hacimleri oranı üç bölü sekiz olacaktır. O zaman bu da sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterecektir. Evet, geliyoruz onuncu sorumuza. onuncu sorumuza geldik. Şimdi ne diyor? Bir dikdörtgenler prizmasının ayrıtları A, B, C'dir. A ayrıtının uzunluğu yüzde otuz arttırılıyor. B ayrıtının uzunluğu yüzde yirmi azaltılıyor. C ayrıtı değişmiyor. Hmm. Değerli arkadaşım, bir ekrana girmek istiyorum. Sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi aslında dikdörtgenler prizmasının özel bir hali de küptür. Doğru mu? Ben küp olarak almak istiyorum. Yani bütün ayrıtlarını on, on ve on vereyim ki tam böyle e, işlemsel olarak kolaylık çıkması açısından. Dolayısıyla ben öyle ayrıtlar tanımlayalım ki hepsi on, on ve on olsun. üç tane ayrıt var. on, on ve on. Bu dikdörtgenler prizması ama ben küp olarak aldım. Bir şey fark etmeyecektir. İşlemde e, aynı işlemleri yapacağımız için şöyle gelelim. Bir A ayrıtının uzunluğu yüzde otuz arttırılıyor. Buna A diyecek olursak buna B diyelim. Bu da ne olsun? C olsun değerli arkadaşım. Ayrıtının uzunluğu yüzde otuz arttırılıyorsa yani on üç olacaktır. Doğru mu? on üç. Evet. Gelelim. B ayrıtının uzunluğu yirmi, yüzde yirmi azaltılıyor. O zaman bu yüzde yirmi azaltırsak biz bu ayrıtı kaç olacaktır değerli arkadaşım? yüzde yirmisi iki yapacaktır. iki azaltırsak burası sekiz olacaktır. Ve yüksekliğimiz ne olmuyor? Değişmiyor. O da on oluyor. O zaman biz birinci cismin hacmi neydi? Bunun hacmine bakacak olursak taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımız nedir? yüz. O zaman V bir eşittir yüz çarpı on bin oldu. Gelelim V ikiye.
Taban alanımız nedir? on üç çarpı sekiz. Doğru mu? Evet, o zaman V iki nedir? on üç çarpı sekiz çarpı on. Bu da kaç getiriyor? bin, evet, bin kırk geliyor. bin kırk santimetre küp. Santimetre küp. E, o zaman ne oldu? Binde kırk santimetre küp artarsa yüzde ne kadar artar? O zaman bu da soru işareti eşittir. Yüzde dört artacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? A seçeneğidir. Umarım anlamışsındır. Hadi bakalım. Geldik on birinci sorumuza. on birinci soru gayet açık bir soru aslında. Şekilde verilen dikdörtgenler prizmasının alt ve üst yüzeyleri sekiz eşit parçaya ayrılmıştır. Harfler ve numaralar içlerinde bulundukları parçaları temsil etmektedir. Hay hay. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dik prizmanın, dikkatini çekiyorum, dik prizma, dik prizma ve dik prizmanın dik prizma, prizma modelidir diyor. Heh, şimdi bakalım. Üst taban A ile B, alt taban iki ile üç. Üst taban A ile B, alt taban iki ile üç. E tamam ama bu ne oldu? Eğik prizma oldu, gördün mü? Dik prizma olmadı. Bu prizmayı teşkil edebilir ama ne olmuyor? Dik prizma olmuyor. Çünkü dik prizma dediği için cevap doğru değil. Eğik prizma oluyor burada. O zaman hemen geri geldim. Devam ediyorum. Şimdi ne diyor diğerinde? Ee, üst taban F ile C, alt taban altı ile üç. Üst taban F ile C, alt taban üç, altı ile üç. Hay hay. Tamam, doğru. O zaman bu ifade bize dik prizma olmasını sağlar mı? Sağlar, değil mi? Aynı hizadalar. Çünkü bunları da birleştirirsek buradan üç boyutlu bir şekil oluşturabiliriz tabanlar bu olmak üzere. Yani aslında sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Diğer şıkları da şöyle bir göz gezdirelim istersen. Ne dersin? Temizleyeyim ben tekrardan sorumuzu. Evet. Üst taban F, alt taban üç diyor. Üst taban F, alt taban üç. Üst taban F, alt taban üç. Şimdi bunu bu şekilde birleştirmek istiyorsak burada bir eğik prizma oluşturacaktır. Doğru mu? Aynı hizada değiller. Maalesef ne olmuyor? Bu cevap da doğru değil. Devam edelim. Ee, bunu da pas geçtik. Ee, son olarak neye bakıyoruz? Ee, üst taban C D E F, pardon son değilmiş. C D E F, hay hay. Üst taban burası. Tamam. Peki alt taban ne diyor? Alt tabanımız iki, üç, altı, yedi. iki, üç, altı, yedi. Görebiliyor musun? Gördün değil mi? Olabilir mi? Olabilir ama eğik prizma olur. Yani bizden istenen Ne değil? Dik prizma değil maalesef. O zaman bu şıkkı deliyoruz. D, C'yi elemiştik zaten. Üst taban E ile D. Üst taban E ile D hemen silelim. Üst taban E ile D. Tamam. Alt taban üç ile altı. Alt taban üç ile altı. Maalesef gördüğünüz üzere bu da bir eğik prizma oldu. Doğru mu? Bu seçenekte olmadı. O zaman sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım B seçeneği. Gelelim bu bölümümüzün son sorusuna. Son sorusuna ne diyor? Bakalım bakalım neler varmış soruda. Ayrıtları B, A, B, C olan dikdörtgenler prizmasının A, B, A çarpı B kırk sekiz, B çarpı C otuz iki, prizmanın hacmi ise yüz doksan iki. Hmm, yüzey alanı bu. Tamam. Hacmimiz neydi? V eşittir hacim A çarpı B çarpı C idi. Bu da yüz doksan ikiymiş. Prizmanın alanı, yani bizden istenen aslında soruda A, B verilmiş, B, C verilmiş. A C'yi bulmamız doğru mu? A C'yi nasıl bulacağız? Şimdi yazalım o zaman. Değerli arkadaşım A çarpı B nasıl yapabilir sence? kırk sekiz. Aklına bir fikir geldi mi? B çarpı C eşittir otuz iki. Ben şimdi oyalanıyorum birazcık. Buradan ayrıca bir de A çarpı B çarpı C de verilmiş. yüz doksan iki. Evet, ne gördün? Bir şey görebildin mi? He, dur bakalım, bir hamle yapalım istersen. Şunları taraf tarafa çarparsak A çarpı B çarpı C çarpı B diye ayırayım. Olmaz mı? kırk sekiz çarpı otuz iki. A çarpı B çarpı C soruda verilmişti zaten yüz doksan iki. yüz doksan iki ile bu ifadeyi sadeleştirirsek B'miz kaç gelecektir? Değerli arkadaşım B'miz sekiz mi çıkıyor? Hmm, B'miz sekiz çıkıyor. Evet. B'miz sekiz çıkıyor. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra ne yapıyoruz? B'yi sekiz bulursak eğer A'mız kaç çıkar? A eşittir altı çıkacaktır. B'yi sekiz bulursak eğer C eşittir dört çıkacaktır. Hay hay. Bizden zaten A çarpı C istenmişti. A çarpı C'de kaç çıktı? yirmi dört. Doğru mu? A çarpı C. O zaman hemen alana gelelim. Yüze, alan eşittir. Yüzey alanı eşittir. iki tane A B'miz neydi değerli arkadaşım? kırk sekiz. A çarpı C'miz neydi? yirmi dört. Artı B çarpı C'miz soruda verilmişti otuz iki. Ee, bunları toplarsak seksen, yüz dört. Tüm alan yani yüzey alanı, cismimizin yüzey alanı yüz dört çarpı iki, iki yüz sekiz santimetre kare gelecektir. O da sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olmasını gösterecektir. Evet değerli arkadaşım, bu bölümü bitirdik dikdörtgenler prizmasını. Şimdi nereye geliyoruz? Karedik prizmanın konu anlatımına geliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.